Anlı'daki korkunç kıyma makinesi olayı. Bizim mevzu.
Şey Haziran 2024'te Müge Anlı Tatlı Sert programına konuk olan Mehmet Taşpınar'la başladı. Mehmet Taşpınar 13 yıldır birlikte yaşadığı ve nikahsız eşi diyebileceğimiz Güllü Çolak'ın iki çocuğunu da alarak
Bir de yüzüne filtre mi atmışlar bunun amına koyayım? <laughs>
evden kaçtığını söyleyerek Müge Anlı'dan yardım istiyordu. Yaklaşık 2 aydır
Oo. Neydi arkadaşlar? Neydi? Maraş'ın güzeli mi desem? Ha? Güllü. Yalan konuşma, yalan konuşma.
kayıp olan 33 yaşındaki Güllü Çolak'ın izini süren program ekibi kısa sürede kendisine ulaştı. Güllü Hanım sonunda canlı yayına bağlanarak ortaya çıktı ve Mehmet'in iddialarına kendi cephesinden yanıt verdi.
Bu fotoğraflarda niye filtre var ya?
Güllü Çolak yayına bağlandığında Mehmet'ten şiddet gördüğünü ve istismara uğradığını öne sürdü. Hatta Mehmet'in bir keresinde başına parke taşıyla vurduğunu bile anlattı. Sakin ve duygusal bir ses tonuyla konuşan genç kadın kimseyle kaçmadığını, aslında şiddetten kaçarak baba evine sığındığını belirtti. Üstelik Güllü Hanım Mehmet'in kendisinden sonra iki evli kadını daha kandırıp kaçırdığını, bu kadınların altınlarını alarak yuvalarını yıktığını iddia etti.
Güllü Hanım.
Bu sözler üzerine stüdyoda ortam gerilirken Mehmet Taşpınar neye uğradığını şaşırdı.
Abla.
Daha ilk günden ortada sadece basit bir kayıp vakası olmadığı anlaşılmıştı. Olay sadece Güllü ve Mehmet'le sınırlı değildi. Canlı yayına Güllü'nün resmi nikahlı eski eşi Murat da katıldı.
Abi en mazlum adam zaten burada Murat'tı. Hatırlıyor musunuz? Hep Mehmet'e saldırıyordu. Mehmet bir şey dediği an direkt oradan buluyordu boşluğu, Mehmet'e saldırıyordu.
Murat Bey'in yayın esnasında anlattıkları ilişkiler ağını daha da karmaşık hale getirdi. Meğer Güllü Mehmet'le ilişkisi başlamadan önce Murat'la evliymiş ve bu evlilikten çocukları da varmış. Bu gelişmeler üzerine Murat kendisine Mehmet'in yıllarca Güllü'nün kuzeni olarak tanıtıldığını açıkladı. Yani Mehmet Taşpınar aslında Güllü'nün sevgilisi olmasına rağmen uzun süre Güllü'nün kocasının evine
Bu arada bilmeyenler için biz bazı yerlerde gülüp espriler falan yapıyoruz. Çünkü biz bu olayı tamamen, hani YouTube'dan izleyecek kişiler veya yayına yeni gelenler varsa, biz bu olayı tamamen inceledik. Kendi kendimize komplo teorileri yaptık. Devam etse Müge Anlı'nın programına gidecektim falan, hani baya baya bu olayın en ince ayrıntısına kadar, Mehmet'in çaldığı 4000 cevize kadar biliyoruz. Mehmet 4000 tane ceviz çalmış değil mi? Yanlış değilim. Baya bahçeden balkona tırmanıyor, cevizleri çalmış herhalde. Öyle bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam.
rahatça girip çıkmış, kendisini kuzen diye tanıtmıştı. Olayın en sarsıcı kısmı ise Murat'ın yıllarca kendi öz çocuğu zannettiği çocuğun aslında Mehmet'ten olmasıydı.
Ama bu detayı verecek mi Burak bilmiyorum ama aslında çocuk Mehmet'ten de olamıyor. Çünkü Mehmet'in de sonradan kısır olduğu ortaya çıkıyor. Anladın mı? Ya ortada 50 tane farklı mevzu var. Çok ilginç bir olay.
Gözyaşlarını tutamayan Murat, Güllü ile evliliğinden olan çocuğun aslında Mehmet'ten olduğunu öğrendiğini söyledi. Yıllarca öz evladı bildiği çocuğun biyolojik babasının karısının sevgilisi çıkması Murat'ı derinden yaralamıştı. Bu ifşa karşısında Mehmet Taşpınar stüdyoda kendini savunmaya çalışsa da
Yalan opera. Yalan.
iddiaları reddetmekten öteye gidemedi.
Ne oluyor lan?
Bir yerde siz bir şey buldunuz. Biz çok iyi bir komplo teorisi yapmıştık. Benim hatırladığım. Baya baya iyi bir komplo teorisi yapmıştık. Çok da ben hala onun tuttuğuna inanıyorum. Hatta baya bir yerde de yayıldı o mevzu. Çok tuttuğuna ben kesin olduğuna inanıyorum onun. Kılık değiştirme, isim değiştirme, başka kimliğe çökme, sela okutma falan mevzuları var. Derin ya, onları YouTube'dan izleyin. Çok hatırlamıyorum çünkü. Abone olanlar hoş geldiniz.
Program izleyicileri yaşanan bu aşk üçgeni ve aldatma hikayesiyle zaten sarsılmıştı fakat asıl olay aslında patlamamıştı. Takvimler 6 Haziran 2024'ü gösterdiğinde Müge Anlı ile Tatlı Sert programında ortaya atılan bir iddia tüm Türkiye'yi televizyonlara kilitledi. Güllü Çolak'ın yeğeni Ahmet canlı yayına gelerek anlattıklarıyla tüm stüdyoyu şok etti. Genç
Şimdi Müge abla, oralarda böyle sıkıntılar var.
adam utangaç ama kararlı bir şekilde aile içerisinde yıllardır konuşulan korkunç bir sırrın varlığından bahsediyordu.
Giga Ahmet.
Ahmet'in iddiasına göre Güllü Çolak, annesi Cennet Çolak ve kardeşi Durdu Çolak yıllar önce Kahramanmaraş'ta bir adamın hayatına son vermiş ve parçalara ayırıp kıyma makinesinde çekmişlerdi. Bu itirafa önce stüdyodaki hiç kimse inanamadı. Programın sunucusu Müge Anlı bile "Şimdi kim bu adam bilmiyoruz tabi. Eğer böyle bir şey varsa biz bunu saklayamayız. Bu suçu gizlemek suça ortak olmaktır" diyerek şaşkınlığını dile getirdi ve
Evet, burada şu an asıl olayın en korkunç kısmına, ya asıl olaya geliyoruz arkadaşlar. Ben de kendi bilgilerimi söyleyeceğim burada. Asıl olay da şu. Tamam, bot muhabbetini kapatın abi. 50 kere konuşmaya gerek yok. Varsa görmezden gelin. Bu olaydaki en büyük sıkıntı burada başlıyor şimdi. Bir kıyma mevzusu. Yani bir eşinin kaçtığı iddiasıyla çıkılan programa asıl mevzu burada giriyor. Ahmet ifşa alıyor bunu da. Burada bir kişinin öldürülüp kıyma makinesinde çekildiği iddiası ortaya atılıyor. Ve tüm mevzular burada başlıyor. Bundan sonra kimlik değiştirmeler, dolandırıcılık çetesi, ceviz çalma, kurban çalma, ondan sonra ne bileyim paralara çökme falan 50 tane mevzu var. Ya çok değişik ve olayların çözülememesinin tek sebebi de 6 Şubat depremlerinden sonra tüm kanıtlar yok oluyor, değil mi? Ve bir kıyma makinesi satılıyor. Kıyma makinesi de sonradan araştırılıyor, ediyor, ortaya çıkmıyor. Büyük ihtimalle de depremlerden dolayı tüm kanıtların yok olduğu düşünülüyor.
konunun üstüne ciddiyetle gitmeye karar verdi. Bir yandan Ahmet ise olayın 7-8 yıl önce gerçekleştiğini ekliyordu. Hayatına son verildiği iddia edilen kişi hakkında da detaylar veriyordu. İddialara göre bu kişi o bölgelerde yaşayan çok zengin bir adamdı.
Hazine avcısı.
Aile bu adamdan ya yüklü miktarda borç almış ya da o adamın parasını kullanmıştı. Lakin adam bir süre sonra bu durumdan şüphelenip rahatsız olmaya başladığında ailenin peşine düşmüş, programdaki aileyle ters düşmüştü. Ahmet'in programda anlattıklarına göre bahsedilen bu adam belalı bir tipti. Bu sebeple de aileyi sık sık darlıyor ve kendisine ait olan parayı onlardan geri istiyordu.
O kıymayı yedirmişler miydi, bir de neydi? O kıymayı da şöyle bir mevzusu var. Daha sonradan o insanın çekildiği iddia edilen kıyma makinesinde daha sonradan kurban etlerini çekiyorlar ve lahmacun yapıyorlar. Lahmacun yeme muhabbeti dönüyor. Ondan sonra Müge Anlı da bunu test etmek için aileye lahmacun götürüyorlar.
Çünkü iddia üzerine o ailenin bir daha lahmacun yemediği, pide yemediği, ondan sonra salçadan artık uzak durduğu, hatta o makinayla salça da çekilip tüm ülkeye salça da dağıtılıyor. Büyük ihtimalle çoğunluğu Maraş'ta dağıtılıyor ama her yere gitmiştir ondan. Ondan sonra bu aileye kıyma testi yapılıyor. Baya baya lahmacun ikram ediliyor. Lahmacun yemeleri bekleniliyor falan. İşte yalandan lahmacun falan yiyorlar.
Aile de bu durumdan kurtulamayınca adamı konuşma bahanesiyle evlerine davet etmişlerdi. Ardından çıkan bir tartışmada evin içerisinde adamın hayatına son verip cesedi de evde bulunan sanayi tipi bir kıyma makinesiyle parçalara ayırarak yok etmişlerdi. Bu noktada stüdyoda bulunan herkes nefesini tutmuş Ahmet'in ağzından çıkanları dinliyordu.
Çok korkunç ya.
Ahmet aile büyüklerinin bu olayı kendi arasında konuşurken dehşet verici detaylar paylaştığını da ekledi. İddiasına göre babaannesi Cennet Çolak'ın olayı anarken o adam ne kadar pis kokmuştu diyerek bahsettiğini, çocukken buna net bir şekilde kulak misafiri olduğunu anlatıyordu. Düşünün ki bir babaanne torunlarının yanında böyle bir olayı ima eden sözler sarf ediyor.
Ve ayrıyeten hani bu detayları belki Burak anlatmaz video kısa diye, çünkü çok uzun olay. Ayrıyeten bu kıyma mevzusuyla da Maraş'taki kişileri tehdit ediyorlar. Hani biz o adama neler yaptık, sana neler yaparız. Hani o adamı kıymaya çeken sana neler yapar.
Nereden bakarsanız bakın tüyler ürpertici bir durum. Ki zaten Müge Anlı da bu iddiaları dinlerken ürperdiğini gizleyememişti. Ahmet'in cesaretini toplayıp paylaştıkları sadece bunlarla sınırlı değildi. Genç adam halası ve ailesinin bu korkunç suçu başkalarını tehdit etmek için bir araç olarak kullandıklarını öne sürdü. Ahmet'in iddiasına göre aile içinde bir tartışma esnasında karşılarındaki kişiye biz bu adamı böyle yaptık, kıyma makinesinde çektik, kimse de bulamadı, sana neler yapmayız diyerek gözdağı vermişlerdi.
Ha. Bak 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 bak.
Yani anlayacağınız işledikleri suçla övünerek çevrelerine korku salmaya çalışmışlardı.
Milleti de tehdit ediyorlar.
Ahmet tüm bunları anlatırken Güllü Çolak stüdyoda değildi. Ancak Mehmet Taşpınar ve diğer konuklar bu itiraflarla büyük şok yaşadılar.
Abi sesleri kulağımda canlanıyor ya. Ömrüm boyunca unutmayacağım bir olay. Sesleri kulağımda canlanıyor ya. Yalan konuşma, yalan konuşma. Sen nerede yalan? Abla, abla.
Programı izleyen milyonlarca insan ise acaba bu anlatılanlar doğru mu diyerek büyük bir şüpheye düştüler. Müge Anlı böyle bir iddia ortaya atıldıysa bunu artık saklayamayız diyerek hemen harekete geçileceğini ima etti. Nitekim o andan itibaren kıyma makinesi olayı olarak anılmaya başlanan bu mevzu programın ve ülke gündeminin merkezine oturdu. Ahmet'in yaptığı bu itirafın ardından Müge Anlı programının telefonları kilitlendi desek abartmış olmayız. Güllü bu korkunç iddiayı reddederken programa peş peşe telefonlar yağmaya başladı. Canlı yayına bağlanan kişiler arasında Çolak ailesini tanıyan akrabalar ve komşular da vardı. Bu kişiler Ahmet'in anlattıklarını teyit eden bilgiler paylaştılar. Örneğin Güllü Çolak'ın bazı abileri de yayına bağlanarak yıllardır aile içinde böyle bir fısıltı dolaştığını, bu
Ya bir tane abileri shapeshifter mı diyorlar? Shapeshifter'dı değil mi? Shapeshifter, şekil değiştiren.
Değil mi? Şekil değiştiren. Bir tane abileri kimliğini değiştiriyor. Yüzünü değiştiriyor. Polat Alemdar ha. Tipini değiştiriyor. Yüzünü değiştiriyor. Sesine kadar değiştirdiğini iddia etmişlerdi. Hatta ismi, kimliği, mimliği her şeyi değişiyor adamın. Shapeshifter ya. Bir de selam ela okutuyorlar.
iddiaları kendilerinin de duyduğunu ima ettiler. Yani ailenin farklı bireyleri de üstü kapalı da olsa evet böyle bir olay anlatılmıştı, böyle bir olay konuşulmuştu diyerek iddiaları doğrular nitelikte konuşuyorlardı. Bu durum Ahmet'in tek başına uydurmadığını, gerçekten de aile içinde konuşulan bir sır olabileceğini gösteriyordu.
Giga Ahmet.
Ortaya atılan iddialar öylesine vahimdi ki herkes bir yandan gerçekten böyle bir şey olabilir mi diye düşünürken bir yandan da ortada herhangi bir kanıt olmaması sebebiyle kafa karışıklığı yaşıyordu. İddialara göre olay Kahramanmaraş'ta geçmişti ve eğer doğruysa orada yıllardır çözülememiş bir kayıp vakası olmalıydı. Nitekim Ahmet kurbanın kim olduğunu bilmediğini ama ailenin bu konuyu kapattığını söyledi. Stüdyoda konuşulanlar arasında Çolak ailesinin bu olaydan sonra uzun süre et ve kıyma yemekten kaçındığı detayı bile vardı.
Evet, lahmacun testi yapıldı onlara.
Aile fertlerinin işledikleri bu suçtan dolayı et görmeye dayanamadıkları şeklinde dedikodular çıkmıştı. Anlatılan tüm bu hikaye zaten tüyler ürperticiydi ve işin daha da korkuncu ekrana kilitlenen milyonlarca insan ortaya çıkan her yeni bilgide daha da dehşete kapılıyordu. Müge Anlı ve ekibi bu olağanüstü iddiaları araştırmak için kolları sıvadılar. Özellikle bu olayın en somut delili olabilecek kıyma makinesinin peşine düşüldü. Ahmet makinenin olaydan önce elden çıkarıldığını söylemişti. Zaten iddiaya göre aile suç aleti olan makineyi temizleyip içindeki parçaları lavaboya dökmüş, hatta daha sonra o makineyle biber salçası yapıp satmış bile olabilirlerdi. İşte o tarihlerde bu tarzda inanılmaz iddialar programda konuşuluyordu. Mehmet Taşpınar da canlı yayında ailede önceden bulunan kıyma makinesinin aslında 10.000 TL değerinde çok güçlü bir cihaz olduğunu ancak olay sonrası alelacele 500 TL'ye satıldığını söylemişti.
Ama daha sonrasında o makine şimdi gelecek, ben girmeyeyim, o makine geldiği zaman orada detayları anlatırım.
Mehmet Taşpınar'ın verdiği bu bilgi de makinenin delilleri yok edebilmek adına elden hızlıca çıkarıldığı şüphesini doğurmuştu. İşte tam olarak bu noktada Müge Anlı ile Tatlı Sert programına sürpriz bir ihbar geldi. Yayını takip eden bir izleyici telefonla bağlanarak bahsettiğiniz kıyma makinesini aile benim anneme sattı iddiasında bulundu. Bu izleyici aynı zamanda telefonda makine
Tamam, şimdi öncesini anlatmadığı için söylüyorum. Bunun öncesinde şöyle iddialar da vardı. Bu makine daha gelmeden önce arkadaşlar. Güllü var ya, o Güllü. Güllü'nün aslında bir dolandırıcı çetesine, yani bunların aslında aralarında bir çete olduğunu ve lakabının Maraş'ın güzeli olduğunu ve Maraş'ın güzelinin bu tarz bir sürü kişiyi işte evleneceğim ayağına, o ayağına, bu ayağına <laughs> dolandırdığı da iddia ediliyor ve ortaya da belli başlı iddialar koyuluyor. Hani ortaya çıkan şeyler de oluyor. Yani aslında bir dolandırıcılık kısmı da var mevzunun. Hatta bu kişinin de, öldürülen kişinin de dolandırılırken sert kayaya çarpmalarından dolayı biraz mafyamatik, biraz sert bir adam olduğunu ve bu kişiyi bir düğünde Güllü'nün pusuya düşürdüğü iddia ediliyor. Yani Güllü düğünde diyor ki gelsene odaya gidelim, seninle bir şeyler konuşacağız falan diyor herhalde. Kendi tahminimiz, detaylarını bilmiyoruz.
Adam ondan sonra eve götürüldüğü iddia ediliyor ve o mevzunun da evde abileriyle beraber yapıldığı iddia ediliyor. Yani orada aslında bir dolandırıcılık kısmı da var mevzunun.
Satın alan annesinin anlattıklarını da aktardı. Cihazın sanayi tipi olduğunu, kemiğin formunu değiştirecek kadar güçlü bir makine olduğunu belirtti. Hatta annesinin bu makineyle et çekerken yanlışlıkla içine metal bir kaşık düşürdüğünü, makinenin kaşığı bile bulgur tanesi gibi öğüttüğünü söyledi.
Onu tuzla buz. Kaşığı bile tuzla buz ediyordu.
Tüm bunlar konuşulurken Müge Anlı'nın yüzündeki ifade ise aslında her şeyi anlatıyordu. Müge Anlı ve ekibi hemen bu ihbarcının bilgilerinden yola çıkarak söz konusu kıyma makinesini buldular. Birkaç gün
Abi Müge Anlı'dan neden şu 2012 Facebook fotoğrafçı adamların filtrelerini çıkarın ya. Müge Anlı'yı niye sürekli böyle paylaşıyorlar ya? Retrika efekti, retrika şeyiyle.
sonra makinenin stüdyoya geldiği anlar milyonlarca kişinin canlı tanık ettiği tuhaf bir televizyon anısı olarak tarihe geçti. Bakın abartısız olarak söylüyorum, herkes kıyma makinesini göreceği anı bekliyordu.
Baba geldi.
Stüdyoda ortaya çıkan makine
Baksana abi, stüdyoda şüpheli gibi makineye getirdiler ya.
gerçekten de eski tip, büyük ve motor gücü yüksek
Bu da o şekil değiştiren abileri bu arada arkadaşlar. İsmi, cismi, tipi, sesine kadar değiştirmiş iddialara göre.
bir et kıyma makinesiydi. Zincirli ve kayışlı mekanizması olan spiral aparatı bulunan endüstriyel tipte bir cihaz olduğu söylendi. Daha da önemlisi makine incelenirken içinde öğütüldüğü anlaşılan metal kaşık parçalarının kalıntıları da bulunmuştu. Artık elde suç aleti olduğu kabul edilen makine vardı. Lakin makine dışında ortada ne bir kanıt ne de bir kurban kimliği vardı. Müge Anlı kim bu adam bilmiyoruz. Demek ki Kahramanmaraş'ta bir yerlerde aranan kayıp biri var diyerek aslında en kritik soruya dikkat çekti.
Evet.
Bu hayatına son verildiği iddia edilen kişi kimdi? İşte tam olarak bu sorular sorulduktan sonra programa farklı ihbarlar da gelmeye başladı. İsim vermek istemeyen gizli bir tanık telefonda Müge Anlı ve ekibine bazı bilgiler aktardı. Bu telefonla bağlanan kişi Güllü'nün kardeşi Mehmet'le bir adamı Kahramanmaraş'ta define ararlarken gördüğünü söylüyordu.
Buradayım. Mevzu burada.
Anlaşılan o ki Güllü'nün ailesiyle muhatap olmuş zengin adam belki de define merakı olan biriydi. Gizli tanık define ararken kullanılan dedektörün üstünde Mehmet Bayır ismini taşıyan bir etiket gördüğünü de ekledi. Bu gerçekten çok ama çok önemli bir detaydı. Çünkü bu bilgi şu anlama geliyordu. Stüdyoda kıyma makinesinde çekildiği iddia edilen kişi bu kişi olabilirdi. Yani bir başka deyişle aslında kurban Mehmet Bayır mıydı? Kısa sürede bu isim üzerinden araştırmalar yapıldı. Kahramanmaraş'ta kayıp olan Mehmet Bayır isminde biri var mı? Varsa ailesi ne durumda diye bakılmaya başlandı. Olay hakkında çok fazla haber çıkmasına rağmen, hatta o dönemlerde çok fazla iddia ortaya çıkmasına rağmen Mehmet Bayır isimli kayıp birinin olup olmadığı ya da bu olayla alakasının olup olmadığı resmi olarak doğrulanamadı.
Çünkü burada bir de şöyle bir mevzu vardı. Yine depremden dolayı da bu tarz mevzular yaşandığı için, kayıp kişiler falan filan olduğu için o da herhalde engel oluyor diye tahmin ediyorum.
Programın ilerleyen bölümlerinde olaya dair ortaya çıkan yeni tanıklar ve açıklamalar kafaları hem aydınlattı hem de karıştırdı. Yayına bağlanan bir doktor belki de en beklenmedik tanıklardan biriydi. Bu doktor bey 2011-2012 yılları arasında Kahramanmaraş'ta görev yapmış, İddiasına göre bir gece Güllü ve ailesinden bazı kişiler acil servise gelmiş ve
Aa evet, böyle bir şey vardı lan.
Hatırladım.
Doktor onların üstlerinin yoğun şekilde koktuğunu fark etmişti.
Kan.
Bu doktor o zaman olayın ne olduğunu anlayamamış ama şimdi Müge Anlı'yı izleyince parçaları birleştirmişti.
Kan mevzusu.
Bu ifade eğer doğruysa suçun işlendiği gece aile fertlerinin belki de yaralandığı ya da paniğe kapılıp hastaneye gittiği izlenimini uyandırdı. Sebebi her ne kadar bilinmese de doktorun anlattıkları Ahmet'in iddiasını destekleyen dolaylı bir delil olarak görüldü. Bir başka çarpıcı gelişme de Mehmet
<laughs> Ya Mehmet'te niye efekt var oğlum ya? <laughs> Allah Allah ya.
Taşpınar'ın eski komşusu Hatice Ekizli adlı kadının anlattıklarıydı. 2018 yılında eşinin kendisini aldattığını öğrenen Hatice Ekizli öfkeyle Mehmet'e gidip kocasını dövdürtmek istediğini söylemiş. Mehmet Taşpınar ise ona dönüp ne insanlar var, adamı kıyma makinesine koyup biber salçası gibi çekiyorlar demişti.
Baba baba baba.
Bu
Burada da asıl mevzu belki Burak orayı da kaçırmış mıdır bilmiyorum. Asıl mevzu burada Hatice'yi tavlamak. Mehmet'in amacı o. Hatice bir kuaför, semtin kuaförü. Mehmet'in amacı da onu tavlamak. Ve ya 3 bölüm 4 bölüm boyunca tanımadığını iddia etti Hatice'yi. Bir de bir kadın daha vardı. Tanımadığını iddia etti, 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 etti. Sonradan kabul etti. Sonra bir tane kadınla ilişkisi oldu, ortaya atıldı. Kadını tanımıyorum ben, bu kim, bu kim, bu kim, bu kim dedi. Kadın geldi. Yüz yüze geldiler. Ben seni tanıyorum mu ne dediydi, öyle bir şey vardı. Hatta eski eşimi çıktı, neyi çıktı hatırlamıyorum da. Ben seni tanımak istemediğimi söyledim dedi.
sözleri duyan Hatice Hanım ise o tarihlerde anlam verememiş fakat yıllar sonra Müge Anlı'da bu iddialar patlak verince adeta şok olmuştu. Eğer Hatice Hanım'ın anlattıkları doğruysa Mehmet ya Güllü ailesinin sırrını biliyordu ya da bu işe zaten bir şekilde karışmıştı.
Aa, bu kuaför abla.
Üstelik Hatice Ekizli bununla da kalmadı. Geçmişte Mehmet'in kendisini
Bir tane troll de bu kadın TikTok'ta yayın mı ne açıyormuş? Benim de o zaman bir ameliyat mevzum mu ne vardı? Kadına gittirmişler, ondan sonra benim adıma şey yaptırmışlar. Mert kardeşim, Allah'ın Şafi ismiyle. <laughs> Selam melam verdirtmişler. Tam troller ya.
bir şekilde karışmıştı. Üstelik Hatice Ekizli bununla da kalmadı. Geçmişte Mehmet'in kendisini dolandırdığı iddiasını da ortaya attı. Yani Mehmet Taşpınar hakkında bir yandan korkunç iddiası konuşulurken öte yandan dolandırıcılık, hırsızlık gibi pek çok suçlama da ardı ardına geliyordu. Hatice Hanım ayrıca Mehmet'in bu kıyma makinesi olayına bizzat karışmış olabileceğini düşündüğünü de belirtti. Onun sözlerine bakılırsa Mehmet Taşpınar bu aileyle birlikte o zengin adama tuzak kurup hayatına son verilmesinde rol almış olabilirdi. Hatice Ekizli'nin anlattıklarından sonra Mehmet'in Güllü'den sonra hayatına aldığı kadınlar da bir bir programa dahil olmaya başladılar.
Bir tane kadına şantaj yapıyordu. Ondan sonra bir şey de vardı herhalde ya. Biri ne demiş? Öyle bir şey hatırlıyordum ben. Bir esprimiz vardı bizim ya. Oh my god. Mehmet. What the fuck is that falan öyle bir muhabbet vardı değil mi? Aklıma o geldi ya. Bir senaryo vardı.
Öyle bir şey anlatıyordu. Mehmet uyduruyordu.
Ayşe Gökburun isimli bir kadın canlı yayına bağlanarak Mehmet'le yaşadığı ilişkiyi anlattı. Ayşe Hanım Mehmet'le 6 yıl önce telefonda tanıştıklarını, birlikte kaçtıklarını, hatta 2 yıl annesinin evinde kaldıklarını söyledi.
Bak.
Bu kadın Mehmet'in çapkınlıklarını ve Güllü ile olan çalkantılı ilişkisini doğrulayan şeyler anlattı. Örneğin Mehmet'in Güllü ile halen iletişimde olduğunu, bunu Mehmet'in yeğeninden öğrendiğini aktardı. Aslında bunlar suç iddialarından bağımsız konular gibi görünse de Mehmet Taşpınar'ın portresini çizen önemli detaylardı.
Bu adamın portresi dolandırıcılık, şantaj, ceviz hırsızlığı, kurbanlık hırsızlığı, cinayet, tehdit. Ne ararsan vardı adamın şeyin iddialarda. Her şey var.
Yani ortada bir tarafta Güllü Çolak ve ailesi, diğer tarafta ise Mehmet Taşpınar vardı ve
Kazan hırsızlığı.
iki tarafta birbirine karşı çeşitli suçlamalarla gündemdeydi. Tüm Türkiye adeta bu olaya kilitlenmişti ve gündemin tamamında bu olay vardı. Durum böyle olunca iddiaların odağındaki insanlar da kendilerini savunmak durumunda kaldılar. Başta Güllü Çolak olmak üzere Çolak ailesi bu suç iddialarını kesinlikle kabul etmediler. Güllü Çolak programda tekrar tekrar ben kimseyi dolandırmadım, kimsenin hayatına son vermedim diyerek suçlamaları reddetti. Hatta bizzat Müge Anlı'nın yüzüne karşı ben iftiraya uğruyorum diyerek kendini savundu. Müge Anlı ise Güllü'ye manidar sorular sordu. Sizin yüzünüzü gören kişilerin bağlanmayacağını mı düşünüyorsunuz diyerek belki de Güllü'yü tanıyanların gerçekleri açıklamak için programa katılabileceğini ima etti. Güllü bu soruya net bir cevap veremedi. Zaten tam o günlerde Güllü'nün tanıdıkları arka arkaya bağlanıp iddiaları doğruluyorlardı. Tüm bu yaşananlar da Güllü'yü iyice köşeye sıkıştırmıştı.
Güllü de sadece kendini yalan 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 diye full böyle konuşuyordu arkadaşlar yani. Ya bir programın 1,5 saati kadın sürekli bağırıp çağıramaz, anladın mı? O böyle bir şey yok.
Kesildi o meşazdan sonra. Ben de dedim ki Mehmet dedim, o kadını niye dolandırdın?
Abla.
O kadının niye parasını aldın sen dedim.
Aleykümselam.
Yardım etme amaçlı dedim. Annesinin evinin önünde kuzuları vardı. 2 tane kuzu. O kuzuyu aldı götürdü.
Bak.
Erkenez'de Erkenez kum ocağında bir adam vardı, ona sattı.
Meşaz.
Abla da.
Kepçe kullanıyor
Apla. Yalan apla.
adam da, kepçe.
Abla ha bu da mesela sattı dedi de yalan. Ben bir
Oh!
kere benim
Bunlar da bu tepkiler bu arada şundan dolayı hani artık kaçıncı bölümse her şeye yalan diyor adam. Yalan apla. Yalan apla.
arabama ne kuzu.
Ha Elif'in evinde cevizleri çaldı diyor ya, o da doğru. Ayşe Gökburun orada oturuyordu.
Cevizleri çaldı diye bak.
Ha bu da yalan abla.
Elif'in evini dolandırdılar.
Yalan apla.
Ayşe'yle birlikte cevizleri aldılar, kum ocağına götürdüler. Adamın ismi Formen.
Formen ne la?
Bu da mı yalan? Formen abi aradı. Sen bana kötü ceviz getirdin.
Yalan. Benim oturduğum yer
Niye paramı getirmiyorsun
Formen.
Yahya Kemal Mahallesi.
dedi sana.
Benim oturduğum yer Yahya Kemal Mahallesi.
Ha cevizleri de Formen diye biri mi aldı?
Ya tabii canım.
Bak kadın her şeyi biliyor.
Abla yalan yalan.
Evet, kum ocağında Formen diye biri vardı.
Cevizi ben cevizi aldıysam abla ben cevizi aldıysam kendi yemiştir.
Ona götürdü cevizleri.
Böyle böyle mevzular vardı. Yukarıda İngilizce çevirim vardı. <laughs>
Çolak ailesi yalnızca sözde değil, aynı zamanda ilginç bir eylemle de masumiyetlerini kanıtlamaya çalıştılar. İddiaların çıkmasından bir süre sonra aile kendi çevresinde bir lahmacun partisi ziyafeti düzenledi.
Lahmacun testi.
Bu lahmacun partisinin amacı güya bakın biz etten korkmuyoruz, suçlu değiliz mesajı vermekti. Bu garip savunma yöntemi o tarihlerde kamuoyundan farklı tepkiler aldı. Kimi insanlar masumiyetlerini kanıtlamak adına espriyle karışık bir yol seçmişler derken, kimi insanlar da böylesine ciddi suçlamalar varken lahmacun partisi de neymiş diyerek olaya tepki gösteriyordu. Sonuç olarak her ne
Dünyanın en saçma olayıydı yani arkadaşlar. Bu ne?
De buradayım.
Bu diye.
Sen ne kadar çamur atarsan at, benim alnım açık. Anamın adı da anı da açık, bacımın alnı da açık. Anam da.
yaparlarsa yapsınlar kamuoyunun büyük bir kısmı bu aileye şüpheli olarak bakmaya devam etti. Ailenin bazı diğer fertleri de farklı açıklamalarla kendilerini aklamaya çalıştılar. Örneğin Güllü'nün annesi Cennet Çolak, ortaya çıkarılan kıyma makinesi ile ilgili o makine bizim değil, Durmuş Çolak'ın makinesi diyerek suçu başka bir akrabaya atmaya çalıştı. Ancak hemen ardından yayına bağlanan bir komşu, o makine Durmuş'a ait değildi, o dönem onun öyle bir makinesi yoktu diyerek Cennet Hanım'ı yalanladı.
50 tane mevzu vardı ya.
Yani ailenin yapmış olduğu savunmalarda bile tutarsızlıklar ortaya çıkıyordu. Bu da hiç şüphesiz onlar hakkında olan şüpheleri daha da arttırıyordu. Müge Anlı'da işlenen bu olay gerçekten çok ama çok enteresan bir olay olarak hafızalara kazındı.
Çözülemedi bu arada arkadaşlar.
Çünkü ortada gerçekten hiç alışık olunmadık çok ilginç bir durum vardı. Normal şartlarda bu tarz olaylarda bir taraf açıkça mağdur, bir tarafta fail olurdu. Ama bu olayda olayın en başında mağdur olduğu iddia edilen kişiyle fail olduğu iddia edilen kişi hakkında iddialar havada uçmaya başlamıştı. Bir tarafta kıyma makinesi iddiaları, diğer tarafta ise şantaj, gasp gibi suçlamalar.
50 tane mevzu vardı.
Müge Anlı'daki tartışmalarda Mehmet Taşpınar'ın da hayli karanlık bir geçmişi olduğu ortaya kondu.
Çok.
Gündeme gelen iddialardan biri Mehmet'in elinde 13 yaşında bir kız çocuğunun görüntülerinin bulunduğuydu.
Bu video eski değil, yeni çekmiş. Aa, şimdi hatırladım ben bunu lan. Böyle bir şey de vardı oğlum.
İddiaya göre Mehmet bu görüntüler üzerinden Çolak ailesine şantaj yapmış, bana geri dönmezseniz ya da sözümü dinlemezseniz bu videoları ortaya çıkarırım şeklinde tehditlerde bulunmuştu. Bunun yanında Mehmet Taşpınar hakkında hırsızlık, gasp, tehdit, şantaj gibi birçok suçlama da gündeme geldi.
Her şey, her şey.
Hatta programda konuşulan başka bir olay Mehmet'in evli bir kadınla ilişki yaşadığı, o kadının Mehmet'ten hamile kalıp çaresizlikten hayatına verdiği yönündeydi.
Bak.
Yani
Ama bu iddialar varken de ondan sonra Mehmet'in annesine bağlanıyorlar. Annesi de diyor ki benim oğlum kısır. Ondan sonra herkes şok olduk hepimiz. Nasıl yani? Ondan sonra bir bakılıyor ki adam kısır. Yani öyle bir mevzu var ki arkadaşlar. Sonra test mi yapıldı ha? Hatırlamıyorum. O çok karışıktı yani. Bu ve sonra Müge Anlı da olayı çözemedi. Kimse olayı çözemedi. Sonrasında ne oldu bilmiyorum.
Yani görüyoruz ki eğer iddialar doğruysa aslında Müge Anlı'ya mağdur sıfatıyla çıkan Mehmet Taşpınar da pek temiz biri değildi. Eğer iddialar doğruysa onun geçmişi de çeşitli suçlarla doluydu. Şimdi videonun başından beri çok fazla iddia konuştuk. Muhtemelen birçoğunuz da şunu merak ediyorsunuz. Peki bu olay şu an ne durumda? Yaptığım araştırmalara göre, bulabildiğim kaynaklara göre bu konu hakkında sizlere bilgi vereyim. Müge Anlı'nın programında tüm bu anlatılanlar savcılık makamını ve emniyet güçlerini de harekete geçirdi. Televizyonda canlı canlı dile getirilen bu itiraflar elbette resmi makamlarca görmezden gelinemezdi. Nitekim program sonrasında emniyetin soruşturma başlattığı ve olayla ilgili ifade almaya başladığı bilgisi kulislere yansıdı. Ancak üzerinden aylar hatta yıllar geçmiş olmasına rağmen olay henüz aydınlatılabilmiş değil. Çünkü videonun başında da söylediğim gibi ortada ne bir kanıt var ne de bir kimlik. İddiaların merkezindeki Mehmet Bayır ismi bile hala muamma. Bu olay Müge Anlı'da kapandıktan sonra basına herhangi bir şekilde Çolak ailesinden birinin tutuklandığı vesaire haberi düşmedi.
Hiçbir şey yok.
Yani
Hiçbir şey yok yani.
böyle bir tutuklama gerçekleştiyse de bir şeyler yaşandıysa da biz şu anda bunu resmi kaynaklardan bilmiyoruz. Sonuç olarak Türk televizyonlarını günlerce hatta haftalarca kitleyen bu olay hala sırrını korumakta. Öğrenebildiğim kadarıyla yetkili makamların araştırmaları konuya ilişkin hala devam ediyor. Fakat halkla paylaşılmış resmi bir açıklama yok. Eğer günün birinde bu sır çözülürse Türk televizyonlarında bugüne kadar ortaya atılmış en karanlık iddialardan biri aydınlanmış olacak. Şimdilik ise bizler için bu olay iddialar, ifşalar ve merakla beklenen cevapların gölgesinde kalmış bir hikaye olarak hafızalarımızda yer aldı.
Çok korkunç bir mevzuydu bu arada ya.
Sorular hala cevapsız fakat adaletin yerini bulması için çalışmalar devam ediyor. Evet, benden aylardır çok fazla istenen Müge Anlı'daki kıyma makinesi olayı bu şekildeydi. Olayı anbean takip eden bir insan değildim fakat en kısa süre içerisinde sizler için bir özet hazırlamak istedim. Bunu yaparken de gerçekten tüm kaynakları taradım. Teyit ede ede ilerlemeye çalıştım fakat atladığım kısımlar olmuş olabilir. Ufak tefek bilgi hataları olmuş olabilir. Eğer böyle durumlar varsa zaten yorumlar kısmında beni düzeltirsiniz. Videoyu beğendiyseniz ve bana destek olmak isterseniz aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olabilir ve yine aynı şekilde videoyu beğenebilirsiniz. Sizin de bu konu hakkındaki düşüncelerinizi gerçekten çok merak ediyorum. Siz kıyma makinesi olayı
Mert'le beraber izlemiştim ve hala çözülemedi. Çok garip ve saçma bir olay. O Mert ben miyim?
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Bakarız buna da bir ara. Ne oldu bu olay? Bu olay hiçbir şey olmadı yani. Hiçbir şey çıkmadı bu olaydan. Kimse hiçbir şey bulamadı abi. Bu olay sezon finali diye son bölüm yayınlandı. Bir daha da bir şey çıkmadı. Evet, deprem bu olaydaki en büyük mevzu depremde yaşanıyor arkadaşlar. Muhtemelen bu olayın tanıkları, kanıtları hepsi depremde ya vefat ettiler ya yok oldu. Anladın mı? Yani deprem bu olayın üstünü bir şekilde kapamış oluyor.